Herkese merhaba. Deniz Havası kanalıma hoş geldiniz. Bugün Covid-19 yani koronavirüs hakkında sizlerle bir video çekmeye karar verdim. Kendime el dezenfektanı hazırlayacağım. Kendim için kullanmak üzere. Kendim ve ailem için. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Covid-19 salgını dünyada çok ciddi bir problem haline geldi. Ülkemizde de her geçen gün vakalar artmaya başladı. Bunun için öncelikle kendimizi korumamız gerekiyor. Kendimizi korursak etrafımızdakileri de korumuş oluyoruz. Biraz daha özen gösterir. Bu 14 gün kuralına da uyarsak bu salgını daha az ciddiyetle azaltabileceğimizi, hatta önleyebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki en etkili yöntem hala su ve sabun. En az 20 saniye elimizi su ve sabunla yıkamamız gerekiyor. Ama mümkün olmadığı maalesef dışarı çıkmamız gereken durumlar oluyor. Bu durumlarda da en etkili yöntemin böyle elim çantamıza dezenfektan taşımak olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de böyle bir video çekeceğim. Yani bu videoda hazırlayacağım formül aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün kendi formülü. Ben buna ekstra ufak yağlar ilave ederek daha nemlendiricili, daha yumuşak bir formül hazırlayacağım. İsterseniz öncelikle malzemelerimizi sayalım ve daha sonra da nasıl hazırlayacağımıza geçelim. Ve öncelikle etil alkol kullanmamız gerekiyor. Alkolün %99 oranında olması gerekiyor. Daha düşük olanları olmuyor. Ben bunu internetten sipariş ettim. 25 ml oksijenli suya ihtiyacımız var. 9 ml gliserin kullanacağım. Ve 66 ml de su ilave edeceğim. Suyun da içme suyu olması gerekiyor. Veya musluk suyu kullanacaksak eğer de kaynatılıp dinlendirilmiş su olması gerekiyor. Şöyle benim ölçekli bir kabım var. Mililitreleri onunla ölçeceğim. Ve şöyle de bir boş şişem var, cam şişem. Bununla da çantamda taşıyacağım. İsterseniz nasıl yapacağımıza hemen başlayalım. Aslında bütün malzemeleri karıştırıp homojen bir ürün elde edeceğiz. Ve bu ürünün karıştırdıktan sonra aslında 72 saat bekletilmesi gerekiyor. Çünkü içinde bazı sporlar var. Bunların ölmesi gerekiyor. Bunun için de 72 saat dinlenmesi gerekiyor. Benim elimde zaten şu an bir dezenfektanım vardı kullandığım. Bunu 72 saat dinlendirdikten sonra bununla da devam edeceğim. Çantamda taşıyacağım. Dediğim gibi bu normalde etil alkol. Yani normalde temizlik ve kişisel hijyen için kullanılabilen bir alkol. Bunun içine şöyle ölçü kabımı alarak hemen 25 ml oksijenli su ilave edeceğim.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve 9 ml gliserin. Bunu da ilave ediyorum. Gliserin elimizi nemlendirmemiz için. Çünkü alkol ve oksijenli su elimizi kurutacaktır. Evet, şöyle 10'a kadar gördüğünüz gibi gliserini de ilave ettim. Bunu da hemen karışımımızın içine döküyorum. Bunu biraz bekleteceğim çünkü gliserinin tamamen içine akmasını istiyorum. Evet. Şimdi aslında bu formülde bunun dışında sadece su ilave etmem gerekiyor. Ama ben içine çay ağacı yağı ve tatlı badem yağı da ilave edeceğim. Çay ağacı yağının da aynı şekilde antiseptik özelliği çok fazla. Şöyle yine aşağı yukarı gliserin kadar çay ağacı yağı ve biraz da tatlı badem yağı ilave edeceğim. Bütün koyduğum, ilave ettiğim yağların hepsi 9 ml. Ve su 66 ml de su ilave edeceğim. Tabi birebir bu kadar ayarlayamayabilirsiniz. Ama aşağı yukarı şöyle 66 ml oldu sanırım. 65-66 ml suyumu da ilave ediyorum. Ve hepsini güzelce çalkalayıp homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Şu şekilde.
Artık dezenfektanımız hazır. Ama dediğim gibi içinde bazı sporların ölmesi için özellikle 72 saat bu şekilde dinlenmesi gerekiyor. Siz dinlendirdikten sonra ağzını açıp şöyle, ben tekrar kapatacağım dinlendirmek için ama şu şekilde bir sprey şişesinde çantanızda taşıyabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Kalanını ilave edelim. Kendi evinizde çok, çok daha ucuza el dezenfektanınızı yapabilirsiniz. Etrafımızdakilere ve kendimizi korumak için lütfen özellikle şu 14 gün kendimize çok dikkat edelim. Kişisel temizliğimize özen gösterelim. Mümkün olduğunca insanlarla yakın temastan kaçınalım. Önce kendimizi, sonra etrafımızdakileri korumayı unutmayalım. Bir kişi 600 kişiye bulaştırabiliyormuş bu virüsü. O yüzden önlemimizi alırsak kendimizi ve etrafımızdakileri korumuş oluruz. Hepinize kolay gelsin diyorum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kanalımı beğenip abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.